Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir merakla beklediğimiz Hyper Front sonunda çıktı. Lite sürümü de yayınlandı. Google Play Store'dan da Apple App Store'dan da indirip oynayabilirsiniz. Ama oyuna girmeden önce şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle oyunu Avrupa sunucusunda oynamak istiyorsanız ya da MENA sunucusunda, çünkü bu iki sunucu en düşük ping seviyesine sahip bizim için. Siz oyunu beta sürecinde oynadığınız hesapla giriş yaparsanız maalesef sizi S E A sunucusuna atacaktır ya da farklı bir Asya sunucusuna. O sunucularda da iki yüz üç yüz ping civarında oynayacaksınız. O hesabınız nasıl olsa bir level olacak dostlar. Yeni hesabınıza transfer etmek için account kısmını incelemeyi unutmayın ve bunun haricinde de bence yeni sıfırdan bir hesap açın. Zaten sıfırdan bir hesap açtığınızda o server seçme ekranına geldiğinizde en alta doğru kaydırın ve orada zaten E U MENA sunucusunu göreceksiniz. Ben MENA sunucusunda denedim, E U sunucusunda denedim. Şimdilik E U daha iyi ping seviyesine sahip. Genelde bu tarz online oyunlarda MENA bölgesini koyarlarsa MENA sunucusuna dahil oluyoruz ama şimdilik deneyimlediğim kadarıyla E U sunucusunun ping seviyesi daha iyi dostlar. Lafı çok fazla uzatmayacağım. Eğlenceli bir maç atmaya çalışacağız. Hyper Front videolarının daha sık gelmesini istiyorsanız da beğenmeniz ve yorum bırakmanız yeterli. Hadi gelin oyuna geçelim. Evet, klasik modda maça başlıyoruz dostlar. Henüz dereceli açılmadı. Level dörtteyim. Ne açalım? Ne oynayalım? Fate oynayalım mı? Neyse biz Fate oynayalım ya.
My arrows are sharp. My determination, sharper.
Fate oynamayı gerçekten seviyorum şu sıralar. Ranked açılınca Ranked seri videoları da yaparız beraber. Az çok beta süreçlerinde oynadığım ve oyunu bildiğim için isterseniz rehber videoları da çekebilirim dostlar sizin için. Evet, City of Citizens haritasında başlıyoruz. Umarım eğlenceli ve güzel bir maç olur.
Get ready.
Tabanca elinde pek iyi değilim. Onu baştan söyleyeyim. O konuda bir anlaşalım. İkinci skill alalım ve yarı kalkan dolduralım.
I got the star off me.
Bu arada oyunun bence şu an tek sıkıntısı ne biliyor musunuz dostlar? Hassasiyet problemi var. Hassasiyet ayarını ilerlettirince, yani böyle arttırınca bir problem oluyor böyle yani. Tam böyle istediğin gibi şak diye dönemiyorsun. Biraz daha yüksek hassasiyette oynayabilmek bence daha iyi olacaktı. Ama tabii ki bunu bir sonraki güncellemelerde düzelteceklerdir zaten. Ben B tarafından gideceğim. Evet, şuraya bir ateşli okla yaracağım. Yüksek ihtimal oradan geleceklerdir.
Round start.
Scanner deployed.
Burning to ashes.
Evet, geldi. Oha.
Blowing it.
üç kişinin de geleceğini tahmin etmiyordum. Gerçekten üç kişinin geleceğini hiç tahmin etmiyordum dostlar. Neyse sorun yok. Gayet güzel. Ulan önünde lan önün. Adam bir saat görmedi ya. Bir saat görmedi. Verdik ilk roundu. Çözerler her türlü. Güzel. Hadi bana bir şöyle S M G ver. Vektör. Vektör alalım. Vektörle şimdilik gidelim. Bombayı bana ver aga.
Got it.
Ben yine B'den gideceğim. Çözeceğim bu olayı. Oyuna yeni başlayanlara şöyle ön kayıt ödülü olarak güzel bir skin veriyorlar. Çok basic bir skin ama idare eder. Bakın şimdi herkes buradan geliyor. Herkes buradan geldiği için ne yapacağım? Ben yine ikinci skinimle yakacağım. Karşı taraf bu sefer buradan gelmez bak. Biz hep beraber buradayız ya.
Round start. Four.
Like sakura petals.
Gelen var mı?
I've marked the target.
Sağdan mı geliyorlar lan bu sefer de? Kimse yok burada.
Four kills remaining.
Kimse yok. Bedavaya maç oldu.
Star core deployed.
Bedavaya maç oldu.
Get ready.
En azından bombayı kurduk. Altınımızı aldık. Q B S'de devam etsek mi ki? Yok. Vektörle bir tur devam edeceğim. Onun yerine yetenek alacağım dostlar. Vektörle şimdilik iyiyiz. Hayır, bu sefer herkes oradan mı gitti de bizim tüm takım buradaydı. Ortada birbirlerini parçaladılar. Bu arada Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Beraber tabii ki de oynayacağız Hyper Front. Mükemmel bir devrik cümleyle maça devam ediyoruz. Yakıcı okunla yine şurayı bir yakayım.
Round start. Burn into ash.
Gelen var mı?
The enemy is in my sight.
Gelen yok.
Four kills remaining.
Gelen yoksa biz de bu sefer buradan gidelim.
Three kills remaining. Two kills remaining.
Ah. Ay. Adam karşıma bir anda spamlandı lan.
Enemy remaining.
Arkada. Abi neden ölmedi? Sorabilir miyim nasıl ölmüyor? Nice, güzel. İki kilimizi temiz aldık ama orada o kadar kurşun yiyip nasıl ölmedi o anlamış değilim. Ya bazı oyuncular bot gibi oynuyor. Bakın bot olmadığına eminsiniz ama gerçekten bot gibi oynuyor. M dört A bir sağlam.
Star core, got it.
Bu M dört A biri galiba şimdilik favori silahım olarak ilan edeceğim dostlar. Çok sağlam. Ya ilk round ben rezil olayım diye hepsi birden B'den geldi yüksek ihtimal. Tabancayla karşılarında böyle dikili kaldım. Hadi şekerim, hadi şekerim, çözeceğiz bu oyunu. Şöyle güzel hit olsa da düzenli olarak Hyper Front videoları oynamaya devam etsek.
Round start.
Bu arada Lite sürümüyle ilgili bir kıyaslama videosu da yapmayı düşünüyorum.
Fall like sakura petals.
Yok abi, kimse yok orada. Buradalar hepsi. Bir dakika.
I've marked the target. Four kills remaining.
Bak. Direkt tarayarak çıktım.
Three kills remaining. Two kills remaining.
Nice. Alamadım ama sağlam hasar vurduk. Aa, burada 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 burada. Burada.
Round win.
Mükemmel. Güzel gidiyoruz. dört bir üç. Yok abi, sniper'a daha geçmeyeceğim. dört bir beş. dört bir beş gidiyormuşuz. Yok abi, yine Rush B'den gideceğim. Bunlar neden B'den gelmeyi bıraktılar ya? Gerçekten şaşırtıcı bir durum. İlk round öyle B'den gelip de sonradan bırakanını da ilk defa görüyorum abi. Birkaç kere daha gel işte. Bir ultimate denemesi yapayım mı şuraya rastgele? Bence bir deneyeyim. Bir şuraya şunu sallayayım.
Round start. Burn into ash.
Bir şöyle atıyorum şuraya. Denk gelir mi? Yok abi. Kimse... Aha, birine denk geldi lan. En son birine denk geldi.
Three kills remaining.
Hoppala. Güzel temizledik ikisini orada. Bir ses daha duyuyorum ama tam olarak nerede çözemedim. Burada.
I wonder if I live.
Tuşa basamadım. Yemin ediyorum elim ayağım titredi, tuşa basamadım.
Round win.
Şuna alışmaya çalışıyorum dostlar. Şu parmağımı biraz daha hızlı kaydırsın diye takıyorum.
Star Core deployed.
Mükemmel. Neyse ki round'u aldık. Ona bir an kaçırdım, basamadım. M dört Barrett Sniper'la oynayalım bu sefer. Kanka yemiyor ya. Yemiyor. Sniper'la rezil olmak istemiyorum.
Star.
Neyse bu sefer B'den ben gitmeyeceğim aga. Kankam ne yapıyorsun orada?
Headshot.
Kafana yersin o headshot'ı. Neredesiniz lan?
The enemy is in my sight.
At bakalım. Gördüm seni. Allah Allah. Kurşun manyağı oldu, benden yemedi. Yolda taramaya başladım. P U B G Problems. Yolda taramaya başladım. Ben şuraya şunu bir kurayım da. Bunlar gelene. Şimdi yiyeceğim kafama. İki kişi kaldı.
Star Core deployed.
ikiye iki. Ayak sesi geldi. Geldi, gördüm. Kankam kusura bakma ama ben bu bombayı sana çözdürmem.
One enemy remaining.
Gördüm seni. Sordum sarı cici.
Round win.
Of. Bir an sprey dağılacak zannettim. Çünkü dağılabiliyor bazen böyle çok uzun süre basılı tutarsan. Mükemmel.
Sides next round.
Son attacker round'ımız. Son round'a özel o zaman var. Hemen tabancamı da alayım. Nice. Ver aga bombamı. Son round'a özel tabanca oynanır. Toban... Tabanca yalnız. Tabanca sniper oynanır bence. Hyperfront'u deneyimleyen arkadaşlar neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Özellikle Hyper Front videosunun gelmesini istiyorsanız özellikle yazın ya. Lütfen rica ediyorum. Bu videoya bol bol yorum istiyorum.
Round.
Salak herif. Sen onu vurasıya bekledim.
Three kills remaining. Two kills remaining.
Abi nasıl yemez? Nice. Mükemmeldi. Şurada bakalım birileri var mı?
I've marked the target.
Boş duruyor. Ben yine bombamı koyayım o zaman, değil mi? Ayak sesi çok duymaya başladım. Ayak sesi var bir yerde ama bizimkilerin sesimi anlayamadım. Tam o arada. B ile A'nın arasında.
Star one ally left.
Gördük. Bir kişi kaldı. Onu da...
Headshot.
Oğlum yine öldüremeyeceğim zannettim ha. on üç iki yedi.
This is
Bence güzel bir başlangıç. Tabii ki ilk başta herkes oyuna yeni başladığı için kolay bir maç olması çok normal.
Sides have been switched.
İlerleyen zamanlarda her online rekabetçi oyunda olduğu gibi bu oyunda da maçlar zorlaşacaktır dostlar. O yüzden böbürlenmenin hiçbir anlamı yok. Oyuna odaklanacağız ve kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Size de bunu tavsiye ederim. Buradan gelen çok oluyor abi genelde. Ama ben tabanca roundunda çok iyi olmadığım için yine kendime güvenip badozlama dalmayacağım. Birazcık oklarla insanları taciz edeceğim. Konumumu garantileyeceğim. Daha sonra saldıracağım. Hop şöyle bıçağımızı kesiğimizi atalım. Tabancayı da güzel yalnız. Güzel modellemişler.
Round start.
Gelen olacak abi.
Burn into ashes.
Genelde olur abi.
The enemy is in my sight.
Abi bana garizm var oyuncuların ya. Gelen var, gelen var.
Three kills remaining. Fall like sakura petals.
Round win.
Güzel. İlk round'u aldık. Galiba bir round daha alırsak kazanıyorduk.
Match point.
Aynen, match point. O oyunu alırsak kazanıyoruz. Ne yapalım? Neyle gidelim? M dört ile gidelim hadi. Ama son round'a özel. Yok muydu yine bir sniper'ımız da paramız yetmiyordu galiba sniper'a. Sorun yok abi. Sorun yok. Çözeceğiz. Hyper Front Lite videosunun da gelmesini ister misiniz dostlar? Yani ona özel bir inceleme yapalım mı? Ya da Hyperfront'la Lite versiyonunu kıyaslayalım mı baştan sona? Nasıl istersiniz?
Round start.
Gördüm.
Four kills remaining. Headshot.
Karakterse bak oradan.
Three kills remaining. Two kills remaining.
Nice. Her şey yolu. Aha, aha, aha. Ne yapıyorsun lan orada?
Round win.
Mükemmel. Güzel bir maçı daha geride bıraktık.
Victory!
Eğlenceli bir maçtı dostlar. Elim ısındıkça emin olun sizin için daha iyi maçlar atmaya çalışacağım. O yüzden bir beğeni, bir yorum, bir abonelik lütfen. Hala abone olmadıysak abone olup bildirimleri açalım. on altı iki dokuz M V P olduk. Bakalım en iyi hareketine gösterecek. Furious War God.
Four kills remaining.
Abi bir tane benimkini de göster be.
Two kills remaining.
Yapma gözünü seveyim ya. M V P olmuşuz o kadar. Heh. Heh, göster. Benim de güzel bir vuruşum vardır mutlaka.
Four kills remaining.
Abi gitmiş en uzun süre vuruş yapamadığım şeyi göstermiş ya. Bence maç boyunca daha güzel vuruşlar yaptım. Neyse, ilk inceleme videomuz böyle olsun dostlar. Dediğim gibi daha fazla Hyper Front videosunun gelmesini isterseniz beğenmeniz ve yorum bırakmanız yeterli. Daha fazla Hyper Front videosu için lütfen tekrardan hatırlatayım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Aklınıza takılan sorular varsa Discord sunucumuzu açıklama kısmına bırakıyorum. Oynayacak arkadaşlar arıyorsanız, yani Mobile Game Community klanımıza katılmak istiyorsanız Discord sunucumuza katılmayı unutmayın dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.